Hadi bakalım. Hadi ama. Heh, bir tane daha geldi. Şöyle yapalım. Aldık. Son bir tane kaldı. Başarabiliriz bence. Buradan da düşmedi. Şuradan gelen parayla bir deneyelim bakalım.
Dan.
<laughs> Şu çocukla final maçımdan sonra 3 yıldız Tahm Kench'imiz de geliyor. FF verdi. Yapma be. Yapma be. <laughs> GG. Hi YouTube diyelim. Bu maçta yine birincilikle bitiyor.